Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet.
Bugün yeniden Fortnite oynuyorum ama yanımda bir YouTuber var bu sefer.
Evet. Ben de manyak tilki.
YouTuber benim dayım aslında. Onun da kanalı var. Onun da kanalını ben bir karta çıkarırım burada. Ha, oraya gidip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bir başlayalım. Bugün Fortnite oynayacağız zaten. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şu an başlıyoruz zaten gördüğünüz gibi.
Hadi bakalım birinci olabilecek miyiz?
Evet, iki kanaldan da nereye atlayalım?
Nereye atlıyoruz?
O şatoyu atlamayalım bence bu sefer. Biz videodan önce biraz tur attık da arkadaşlar. Oraya atladığımızda bayağı kez öldük. Metro merkezi atlayabiliriz bence.
Ha, evet orası daha uygun olabilir. Daha küçük bir meydan. Dedim ama biraz orta meydan ama olsun.
Öyle at. Ama biraz adamlar inecek, bayağı inecek hatta.
Hızlı inebilirsek alırız bence ya.
Bence de. Hemen şöyle.
Oo, birileri geldi bile.
Benim paraşütümden arabanın sesi geliyor. Ben araba gidiyor sanıyorum her zaman ve ben adamları göremedim hiç.
Yanımda biri paraşütle indi benim ama nereye gitti bilmiyorum. Bir koşma sesi geliyor şu an ama.
Oo, bir şey buldum. Thor buldum direkt.
Thor mu?
Zeus'un yıldırımı diyor.
Ha, Zeus'un yıldırımı. O bayağı iyi ya.
Ay, iki tane aynı silahtan almışım. Hemen şunu atalım.
O varken resmen silah almana gerek bile kalmıyor.
Sen... Önceki tur sen almıştın. Ben hiç kullanmadım. Ben kanat aldım orada. Ay, adam sesi geldi ha.
Aa, ben de buldum.
Zeus.
Zeus yıldırımı. Tamam, maç bize direkt bence.
Evet.
Ben öyle bir hissettim.
Bence de.
Kalkanın var mı? Kalkan basayım gel.
Senin yanına geleceğim de koşamıyorum. Ha. Bu arada chest buldum. Bir saniye. Şunu bir açalım. Bu ne? Boş ver. Bu ne? Aynısı.
Geldim ben.
<clears throat> Geldim gel.
Bu kadar düştü. Bu kadar yeter gibi. Bakalım bulabilir miyiz biraz?
Şurada bir şey gördüm. Bunun Ender sanırım. Evet. Bu arada arkadaşlar bir videoda paylaştım. 500 abone olduğumuzda Brawl Pass'te, Brawl Pass'ten, Brawl Stars'tan Brawl Pass Plus hediye edeceğim. Aranızdan birine 500 abone olduğumuzda. 1000 abonede de 2 kişi hediye edeceğim. Bunların hepsini ben kendi paramdan yapacağım. Adam sandım bunu bu arada. Botu. Sen de kendi kanalına video çeksin değil mi dayı?
Hı hı, evet.
Eyvah ya, bu adamı yine...
Arkadaşlar bu arada hemen gidip abone olun. O da 2 ay önce açtı kanalını dayım.
Evet arkadaşlar, lütfen abone olun.
Şu.
Büyüyelim biz de. <laughs>
Kendisi de video çekiyor şu an, ben de. Bu dönem biz bayağı abone oldunuz benim kanalıma. Çok teşekkürler. Aşırı fazla abonemiz oldu. Olmaya da devam edin.
Oo, adam var.
Siz böyle abone olursanız ben bayağı çekiliş yapacağım da adam nerede?
İşaretledim, koşuyorlar şu an ama.
İşaretlerimiz. Hani. Zeus'un yıldırımı uçuyor mu?
Koştular bir yere.
Nasıl bir şey yapıyor?
Vuruyorsun, anlık karakter zıplıyor ve nişan alıp adama doğru atıyorsun.
Adam yoktur değil mi?
Şu anda ha şuradalar.
Gittiğim yanda. Ay gördüm. Ben bununla nasıl oraya sıkacağım bilmiyorum.
Aman tanrım, eğimim çok kötü.
Benim de. Ay adam bana baktı. Ay sana bakıyor. Hepsi sana geliyor. Ben şu köşeden yavaş yavaş onlara gidebilir miyim acaba? Bana sıkıyormuş ya. Üf.
Aa, vurdum. Öldüler galiba. Görev başarılı.
Ay bir tane daha vardı. Ben burada gördüm. Sen vurduktan sonra.
O bot galiba ama birini kiralamış diyeceğim ama değil mi?
Ay.
Nerede?
Buradaymış.
Vuruyorum. Öldü. Oo, sakin ol.
Ben ne yapıyorum? <laughs> Ben ne yaptım az önce?
Seni biraz sinirlendirdiler gibi galiba.
<laughs> Hiçbir zaman kullanmadım. Tam bilmiyorum. Bu arada biz Fortnite'da falan canlı yayın açsam mı acaba? Arkadaşlar sizce açayım mı? Yorumlara yazın. YouTube bazı yorumları kapatıyor yaşım küçük diye. Bu yaşta 1000 aboneye geçer miyiz sizce arkadaşlar? Siz varsanız geçeriz. Abone olursanız geçeriz bence. Evet, sen kendi kanalına video çekiyor musun şu an mesela?
Evet Fortnite direkt ranked diyelim diye çekelim dedim. Aynen anda çekiyoruz zaten şu an.
Evet. Şurada chest var. Sen aa.
Aa, kanat çıktı, kanat çıktı. Haydi bakalım.
Ne yaptım ben bunu? At. Bir saniye.
Şu tüfeği aldım ben.
Ben şöyle kanat olsun bunun yerine.
O bu tüfek değilmiş.
Destansı. Bu pompalı tüfek var. Bu benimki. Bu benim. Hangisi? Neyse. Şurada sniper var. Ben neyin yerine alsam pompalıyı ya? Almayayım. Boş ver bence.
Zaten kanat var ya.
Sende var zaten iki kişi. Aynen. Kanat ve Zeus şeyi var. Aa, araba var. Gördüm az önce bir yerde gidiyordu. Hop.
Neredeler? Adam yok gibi şu an ama.
Ben Fortnite'da canlı yayın açmaya falan başlayacağım mı acaba? Başlasam mı?
Bence başta abonelerinle beraber aynı anda şey yapmış olursunuz. Konuşmuş olursunuz.
Evet.
Hem konuşursun hem oynamış olursun.
Yani.
Aa, biri burada düşmüş. Lootları suda kalmış ama.
Bu arada ben Forza Horizon 5 videosu falan çekmemi istiyorsanız arkadaşlar söyleyebilirsiniz ne çekmemi istediğimi. Ya da siz bana challenge'lar verin, ben onu yapmaya çalışayım. Atıyorum Fortnite'da hiç kill almadan birinci ol falan. İstediğiniz challenge'ı verebilirsiniz. Ya da şu oyunu oynar mısın? Şurada restoran yazıyor. İlk defa gördüm. Bu arada yeni güncelleme geldi ya. O yüzden level'ımız biraz az gelebilir size. Kanadı ben bu arada önceki tur fark ettim dayımla. Siz biliyorsunuzdur belki.
Çok çılgın bir şey.
Evet. Şöyle. Bence burası iyi ya. Ama adam var mıdır? Ben şu tepeye bir gideyim.
Burada olabilir ya. Bura biraz büyük gibi.
Şöyle bir iş yaptım. Hiç silahım yok ve birinci olabiliriz bence.
Bence olabiliriz ya. Zeus'ta kanatlar var.
Silah mı geldi? Bana mı öyle geldi? Aa, adam var. Adamlar çatışıyor şurada. Gelmesinler bize. Ne işareti bu? Ha, otomatik. Aa, drop düşüyor. Sen neredesin?
Pompalı mermisi aldım.
Ha, işte altındaymış.
Drop düşüyor.
Bak drop düşüyor. Şurada bir tane şey vardı.
Drop'a gitsek acaba biraz riskli olabilir mi?
Drop'a gidelim bence. Ben şunu bir içeceğim.
Neyse burada bekleyelim. Tam drop'un düşeceği yer.
Drop düşmüş neredeyse. Drop düştü. Drop parçalayalım. İçinden çıkanı alırız ikimiz de bölüşerek.
Direkt açalım yoksa şimdiden hava olmayalım adamlar gel.
Bence. Nasıl açılıyor bu? Aç diyor. Abo. Oha.
Şey çıktı pompalı. Bende zaten pompalı var, sen al.
Benim kit almama gerek yok. Bunu alayım bence. Sende kit var mı?
Alan bende şu an yok.
Her zaman aklıma Brawl Stars'taki kit geliyor ya. Kit dediğimde Fortnite'ta.
Oo, bu ses ne böyle?
Şurada tren geçiyor. Ay, adam iniyor. O adam mı o?
Nerede?
Yok, değilmiş.
Alan nereye geliyor?
Arkadaşlar görmediğim adamlar varsa siz bana söyleyin. Yorumlarda bazen görmemiş olabilirim. Şuraya mı gitsek?
Olur, oraya gidelim.
Alan güzel bir yer mi alan için? Ben nereye işaretledim? Ben mavi miydim?
Ben pembe olanım.
Ben de kendi işaretimi anlamıyorum. Şöyle ben çatıda bir... Aa, adam var, adam var. Şurada geliyor. Atlıyorum. Aa, ne yaptın? Sen mi yaptın?
Evet. Düştü bile adam.
Oh. Tam üstüne atlayacaktım ben de, onunla sen aldım. Benim buradan loot almama gerek yok zaten, bir şey kalmamış. Ben şöyle bir çıkış yapayım. Ay ne yaptım? Mükemmel çıkış yaptım. Tamam. Yapı konusunda biraz noob olabilirim. Ama ben önceden çok güzel yapı yapıyordum. Önceden ben PlayStation'dan oynuyordum. Ama sildim. Burada kit var. Şunun yerine bir alalım. Kite ihtiyacımız oluyor sonra. Bana. Aa! Ha, tamam bir an uçacağım. Araç mı geldi? Araba mı geldi?
Ben motor aldım.
Ha, motor.
O adam mı? Vallahi adam.
O motora iki kişi biniliyor mu? Ben de bineyim. Ama kanatım var. Bence burası fena bir yerde. Şu dağda pusabilirim. Ne yapıyor? Dayı, ne yapıyor?
Adam var adam.
Aa, <laughs> ben de ne yapıyoruz diyorum. Aa, adam var cidden. O bana sıkıyor.
Aman tanrım, çok kötüyüm.
Hayır. Vur. Bum. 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 Ne yapıyor? Oo!
Ne oluyor orada?
<laughs> Ben de bilmiyorum.
Düştü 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 düştü. Vurdum.
Vurdum. Oh, ne oluyor?
Bir tane daha vurdum.
Oh!
Öldü.
Aa!
Oo, sakin ol.
<laughs> Ne oluyor? Oo. Çok güzel bir şey buldum. Tam sakiniz. <laughs> Çok komik ya.
Biraz çıldırdın gibi, korktum.
Tamam, şu an iyiyiz. <laughs> Şu an iyiyiz ama.
Evet, sağlam aldık adamlar.
En azından ölmedik. Ay. Ben bir damage bile almamışım. Ne oldu az önce? Ben ne yaptım da bilmiyorum.
Birinden yıldırım düşerse güzel olur. Yıldırımlar çok iş görüyor.
Çok güzel. Ama benimki bitti zaten. Ana. Bu ne ses? Aa! Ben şunu kafama alayım mı? Tutacağım dur.
Tavukları pişirmişim, acını çarşıya göndermişim.
Onunla uçabiliyorsun galiba yukarıdan atlayınca.
Beni ne... <laughs> Aa!
Vay be, kendi uçak yaptı.
Oha! İlk defa. <laughs> Orada bir tane daha tavuk var. Bence sen de al uçarız sen.
Oo, burada bir kanatlı eleman var.
Tavuk biraz bana gıcık olacak tavuk. Ama bir şey kullanmamız lazım. Şuraya çıksam. Boşver, benim kendi kanadım var tavuk sen. Seni nasıl indiriyoruz? Ha tamam. <clears throat> Ben hiç silah kullanmadan birinci olurum diyecektim de benim şimşeğim bittiğini aklıma geldi. Yıldırımım bitti. 0 kill mi? Nasıl ben 0 kill alabiliyorum? Milyon tane kill aldım ben. Bir şey görmedin mi? Ben milyon tane kill aldım. Bir yerden adam sıkıyor ama. Ay ay ay. Oh. Bir an düşeceğim sandım. Neye alan gelecek oraya? Sen ne yapıyorsun?
Çok çılgın bir savaşlar dönüyor.
<laughs> Sen savaşıyor muydun?
Evet evet.
Ben de diyorum kime sıkıyorsun? Ben loot falan arıyorum. Tavukla uçuyorum. Sen savaşıyorsun. Dur bulacağız adamı. Ben videonu izleyeceğim senin.
Oo.
Aa, burada biri var.
Kalkanımı mahvetti.
Aa, adam geldi. Benim efsanevi pompalı tüfeğim var. Ona bir bilse adam var ya. Bana yakınlaşmaz. Ay.
Adam nerede?
Aa, öldüm öldüm öldüm. Adam nasıl vuruyor? Neyle vuruyor? İmdat imdat imdat. Allah'ını seven yardım et.
Ay gittim. Eyvah.
Ben de gittim. Ay.
Kötü avlandık ya tüh.
Çok kötü öldük ya. 12. olduk.
Bence gene iyiydik ya, olsun.
Bence de. Gümüş birden gümüş 2 oldum.
Olamaz. Bronzun dibinde kaldım.